Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle Instagram tayfanın uzun süredir beklediği bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Addi'nin Crasytrio şişlerini tanıtacağım. Videosunu çekmek için çok acele etmedim çünkü birazcık şişleri deneyimlemek istiyordum. Artıları, eksilerini iyice anlayıp size de o şekilde bilgilendirme yapmak istiyordum. Yaklaşık 2 aydır bu şişler elimde. Daha doğrusu önce 3 milimliğini almıştım. Memnun kalınca 2.75'liğini de aldım. Birkaç çorapta denedim. Detaylıca inceleme fırsatı buldum. Şimdi kendi deneyimlerimden yola çıkarak şişleri size tanıtacağım. İlk önce paket açılımıyla başlayacağım fakat ondan önce şunu söyleyeyim. Şu an 2021 yılındayız. Türkiye'de satan bir sayfaya denk geldim. Sayfanın linkini açıklamalar kutusuna bırakırım. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Onun haricinde bu videoda hem şiş hakkındaki izlenimlerimden bahsedeceğim, hem de çorap başlangıç kısmını göstereceğim. Yani lastiğe nasıl başladığımı göstereceğim. Çünkü bu şişlerde kafanızı karıştırabilecek tek yer orası diye düşünüyorum. Yine bu şişlerle bir bütün olarak çorap örmeyeceğim. Çünkü misinalı şiş veya 5 şişte ne yapıyorsak tamamen aynısını bu şişlerle de yapabiliyoruz. Yani teknik birebir aynı. Sadece ilmekleri paylaştırma şekli farklı. Bence bununla örüyorsanız eğer lastik kısmını bu videoda izleyin. Geri kalan kısmı misinalı şiş videomdan devam edin. Çünkü misinalı şişe daha çok benzediğini düşünüyorum. Çünkü ilmekler iki tane şişe paylaştırıldığı için. Şimdi şöyle bir paketi açalım. Paketi açtığımızda içerisinden 3 tane trio şiş çıkıyor. Şöyle. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Şöyle alalım. Bir de içerisinden bir kitapçık çıkıyor. Addi bir Alman markasıdır. Daha önce Addi'nin misinalı şişlerini kullandım. Beğenmediğim yönleri de vardı. Kullandığım misinalı şişlerden bir seride gıcırdama problemi vardı ve renkleri soyuluyordu. Bir çorap videomda bundan bahsetmiştim. Yani Addi'ye karşı birazcık ön yargılıyım açıkçası. Ama 2 aydır kullanıyorum. Bu şişlerde öyle bir sorunla karşılaşmadım. Şöyle açtığımız zaman kare kodlar var. Kare kodları okutarak web sitelerine gidebilirsiniz. Bu şişlerle çoraba başlangıç kısmını anlatmış. Burası Almanca olarak görünüyor. Lastik yapıyor ilk kısımda. Renkli olanlar da İngilizce olarak yazılmış. Şöyle topuğu nasıl yapacağınızdan bahsetmiş bir yönerge.
Ben şu kısmını beğendim bu kitapçıkta. Şöyle sona geldim. Genelde bana da soruyorsunuz. Burası Almanca, İngilizce olan kısmı açayım. Çünkü diğerini <laughs> anlayamıyorum. Şurada ayak numaraları mevcut. Gördüğünüz gibi bizim ülkemizdeki ayak numarasıyla aynı olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim başlangıç ilmek sayılarıma gayet benziyor. Kaç ilmekle başlamalısınız ve bir şişin üzerinde ne kadar ilmek olsun bundan bahsediyor. Atıyorum 38-39 numara için 60 ilmekle başlayın. Yarısını bir şişe, yani 30'u bir şişe, 30'u bir şişe alabilirsiniz diyor. Ben genelde 38 numara için 64 ilmek başlıyorum. 60 veya 64. 60 ile ördüğüm zaman bayağı sıkı oluyor. Topuk için kaç ilmek gerekiyor? Topuğun uzunluğu kaç sıra olmalı? Bakın 30 ilmekle başladıysanız 28 sıra örün diyor mesela. Bu tarz güzel bilgiler mevcut. Toplam ayak uzunluğu santimetre cinsinden vermiş. İşte 38-39 numaraya 23,5 santim gibi. Bu tarz bilgiler verilmiş. Güzel bir kitapçık olduğunu düşünüyorum. Bu şişlerle ilgili düşüncelerime gelecek olursak. Şunlar olmadan önce bana sorsanız hangi şişle çorap örmeyi seviyorsun? Kesinlikle misinalı şiş derim. Ben misinalı şişle daha rahat örgü ördüğümü düşünüyorum ve daha hızlı ilerlediğimi düşünüyorum. Yatarak bile örüyorum yani o derece. Şişler bana hiç engel olmuyor. Ama yeni başlayanlar genelde kablolardan şikayetçi oluyor. Videolarımın altına gelen yorumlardan bunu anlıyorum. Özellikle çelik telli misinalı şiş kullananlar çok zorlanıyor. Bu şiş için hem misinalı şiş gibi hem 5 şiş gibi bir özellik gösteriyor diyebilirim. Bununla örerken aynı misinalı şiş gibi ilmeklerin yarısını birine yarısını diğerine yerleştiriyorsunuz ve şu dışta kalan şişle de örgünüze devam ediyorsunuz. Bu mantıkla misinalı şişe çok benziyor ve kabloyla uğraşma derdiniz yok. Aslında burada 1, 2, 3, 4 tane şiş var. İkişer tane birbirine kabloyla bağlanmış. Dışta kalan şişle de etrafından örüyorsunuz. Bu mantıkla da 5 şişe çok benziyor. Peki Yeşim sen hangisini beğendin derseniz en çok, en rahat bununla ördüm. Ama şöyle bir şey var. Ben misinalı şişi çok seviyorum. Misinalı şişle bunun arasında çok büyük bir fark görmedim. Çoraplarımı örerken bazen elim bu şişlere gitti, bazen de misinalı şişlere gitti. 5 şişe çok fazla gitmedi. Dediğim gibi o benim hızımı birazcık kesiyor diye düşünüyorum. Belki elim çok alışkın olmadığı içindir. Bilemiyorum. Örümü çok rahat fakat bunda da birazcık şişlere hakimiyette zorlanabilirsiniz.
Ben misinalı şişte şişler hakkında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Lastiğe başlarken birazcık kablolar oyalayabiliyor. Onun haricinde misinalı şişi birazcık daha fazla seviyorum desem yalan söylemiş olmam. Kablolardan çok sıkılanlar varsa bunu gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bence gayet kullanışlı. Şimdi şişin yapısından birazcık bahsedecek olursam, dediğim gibi iki tane şiş var. Arada da bir kablo var kısa bir şekilde. Ve şişlerimizin birinin ucu sivri, diğerinin ucu birazcık daha tombul. Ben çorap örerken sivri uçlu şişleri çok beğeniyorum. Keşke ikisi sivri olsaydı. Bunun bir mantığı var mı bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Aydınlanırız bu şekilde. Ben şahsen ikisinin sivri olmasını tercih ederdim. Onun haricinde çok da üzerine konuşacağım bir özelliği yok. Gayet rahat bir şekilde örgü örüyoruz. Zaten birazdan nasıl öreceğinizi göstereceğim. Bir de bu şişleri alalım mı, tavsiye eder misin diye soranlar olmuş. Yani birkaç kişi en azından bunu merak ediyor biliyorum. Öncelikle bu şişler çok pahalı. Yurt dışından geldiği içindir muhtemelen. Ama ben misinalı şişlere pahalı diyordum. Bu onları ikiye katlayacak derecede bir pahalılıkta. Yine 2021 fiyatı, bu değişecektir muhtemelen. Tavsiye etme konusunda şunu söyleyebilirim. Sürekli kullanacaksanız eğer ve sürekli örgü örüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Parasını hak edecek bir ürün. Ama ben sadece öğrenmek istiyorum, bir iki tane çorap öreceğim o kadar diyorsanız hiç gerek yok. Veya bütçeniz sınırlıysa kesinlikle almanıza gerek yok. Ya bir misinalı şiş alın ya da 5 şiş alın. Özellikle bütçesi yetmeyecekler için 5 şiş çok ucuz. Gayet rahat da bir çorap örersiniz. Yani benim çektiğim videolarda misinalı şişle çorap ördüğümüz videoda siz 5 şiş de kullanabilirsiniz veya 5 şişte misinalı şiş de kullanabilirsiniz. Bu 3 farklı şişle aslında aynı tekniği kullanarak örüyorum. Her zaman söylüyorum. Birinde ilmekleri 4'e bölüyorum, birinde 2'ye bölüyorum. Mesela ben sürekli örgü örüyorum, video çekiyorum. O sebeple ikincisini de aldım. Tamamen sizin tercihinize bağlı olarak değişecek. Mesela Addi'nin bir de yuvarlak şişleri var. Hazır yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Bakın bu şekilde yuvarlak. Sadece şurada kısacık şişleri var. Burada da bir kablo var. Çorap ilmeklerini alacak kadar uzunlukta 20 santimlik şişler. Şöyle paketi de bu şekilde. Mesela ben bundan hiç memnun kalmadım. Bir kere elim buna çok büyük geldi. Zaten parmaklarım uzundur benim. Sürekli çorap ören biri olduğum için kesinlikle parasına değecek bir şiş olduğunu düşünmüyorum. Bu şişlerle ilgili aklıma gelenler bunlar. Şimdi artık çoraba nasıl başlayacağınızı anlatayım. Hemen o kısma geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi ilmek atarak başlayacağım. Şişlerden iki tanesini alıyorum.
Şöyle. Şimdi 60 ilmekle başlayacağım bu çoraba. 30 tanesini bu iki şişin üzerine oluşturuyorum. Şimdi 30 tane oluşturdum. Şişlerden birini çıkarıyorum. Şöyle ilmekleri ortadaki kabloya alıp çıkarabilirsiniz. Daha rahat çıkıyor. Yine iki şiş oldu çıkardığım şişle birlikte. Onu da bunun üstüne çapraz olarak alıyorum. Şunu tam metal kısma geçirelim. Çapraz olarak aldım. Yine bu ikisinin üzerine de 30 tane daha ilmek oluşturuyorum. 30 tane ilmeği oluşturdum. Bakın. Şöyle azıcık kaydıralım. Şimdi buradaki şişi de çıkartacağım. Şöyle V harfi gibi tutuyorum gördüğünüz gibi. İlmeklerin diş kısımları, şu dişler birbirine bakacak. Kıvrılma olmasın. Böyle kıvrılırsa eğer düzeltin. Daha sonra şöyle katlıyorum. Bakın dişler bana bakıyor. Şöyle tutuyorum. İlmekler aşağı bakıyor gördüğünüz gibi her iki tarafta da. Ve yumağın olduğu şiş arkadaki şiş olacak. Şimdi buradan sonra arkadaki şişi şöyle ortaya kaydırın. Kablonun olduğu yere kaydırdım. Misinalı şiş 5 şişte her zaman şu arka kısmın gevşek olması lazım. Burada gerginlik olmaması lazım. Bu aradaki kablo da buranın esnek durmasına yarıyor. Şimdi buradan sonra yine aynı mantıkla öreceğim. Şöyle tutuyorum. Arkadaki iplik yukarıda olacak. Düzle başlıyorsam eğer, bunu her zaman söylüyorum. İplik yukarıda durdu. Şimdi burada ben sivri ucunu tercih ediyorum örmeye başlarken, daha hoşuma gidiyor. Şimdi iki düz iki ters lastik öreceğim. Şöyle alıyorum. İlk düz örgümü öreceğim. Bunu örerken şuraya dikkat edin.
Şöyle birazcık çekeyim. Burada çizgi oluşmasın, çok boşluk oluşmasın. Şunu ilk iki ilmeği çekerek yapın. Yani sıkın biraz. İkinci ilmeğimi oluşturuyorum. İkinci düz. Buradaki şiş birazcık bize engel oluyor başlarda ama sonra alışacaksınız. Bir ters, ikinci ters. Hele 5 şişle örmeye alışkınsanız bu size çok kolay gelecek. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. İki düz, iki ters. Şöyle tutabilirsiniz. 2 düz, 2 ters. Böyle sırayı tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra öndeki şişteki ilmekleri orta kabloya alıyorum. Bakın. Ve dönüyorum bu tarafa. En son 2 düz yaptım. 2 tersle başlamam gerekiyor. Şimdi öndeki ilmekleri de şişin olduğu yere topluyorum. Şimdi buradaki iplik düz örerken yukarıda duracak, ters örerken aşağıda duracak. Şimdi 2 düz yapmıştım, 2 ters devam etmem lazım. Alıyorum. Böyle aldım. İlk ilmeği her zaman birazcık çekiştirerek yapın. Bakın biraz çektim. İkinci ilmeğimi oluşturdum. 2 ters. Arkaya aldım. 2 düz. 2 ters. 2 düz. Şuradaki ipliğe ulaştığım vakit bir sırayı tamamlamışım demektir. İlmekleri ortaya alıyorum. Dönüyorum.
Öndeki şişe topluyorum, öndeki ilmekleri. İlmeklerin dişleri aşağı bakacak, her zamanki gibi kıvırmıyoruz. Şimdi sıranın başına geldim. 2 düzle başlıyorum. Önceki sırada da 2 düz örmüştük. 2 düz yapıyorum. Yani dönerek gittiğim için düzün üstüne düz, tersin üstüne ters öreceğim. Düz örgü olduğu için ipliğim yukarıda. Bu şekilde bir düz, iki düz, bir ters, iki ters. Bakın lastik oluşmaya başladı. Tamamladım. İlmekleri ortaya topluyorum. Dönüyorum. Öndeki ilmekleri şişe topluyorum. Ters başlayacağım. İplik aşağıda. Ve ters başlıyorum. Bakın lastik kısmı oluşmaya başladı. Bu şekilde örmeye devam ediyorsunuz. Mesela çorabın bacak kısmını öreceksiniz. Orada da hep düz örüyorduk. İstediğiniz uzunluk kadar düz örüyorsunuz. Daha sonra topukları, benim misinalı şiş videom var, 5 şiş videom var. Orada beğendiğiniz herhangi bir topuğu buna uyguluyorsunuz. Yine örme şekli aynı, teknik aynı, azaltma, arttırma her şey aynı. Ona göre uyarlarsınız. Ben tanıtımını yaptım ve kullanımını gösterdim. Gerisi size kaldı. Eğer bunları ördünüz, yine topukta zorlanıyorsanız yorumlara yazarsanız onun için de bir video çekebilirim. Anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.